Selamlar sevgiler gençler. Ben Deniz Mustafa Hoca ve burası 1S3M Matematik kanalı. Bugün sizlere temel kavramların son bölümünde anlatacağım mikro konu ardışık sayıları anlatacağım. Sandalyelerinize kurulun, çaylar kahveler gelsin ama kağıt kalemi lütfen unutmayın. Hazırsanız hemen seri bir şekilde ardışık sayılara başlayalım. Ardışık sayılar tanımlar önemli. En baştan söyleyelim, belli bir kurala göre aynı miktarda artan veya aynı miktarda azalan sayılara sayı dizilerine ardışık sayılar diyoruz. Ardışık tam sayılar. Ardışık tam sayılar şurada bakın n bir tam sayı olmak üzere demiş. Ardışık tam sayıları önce biz şöyle yazalım. Eksi 5, eksi 4, eksi 3, eksi 2, eksi 1, 0, 1, 2, 3, 4, 5 sonsuza gitti. Eksi sonsuzdan geldi. Birer birer artıyor. Aradaki fark 1. Yani n bir tam sayı olmak üzere burası n, n artı 1, n artı 2 ya da n eksi 1, n eksi 2 diye gitti. Artıp azalabilir. Bu ardışık tam sayılar. Çift tek dediğin zaman aradaki fark 2 olacak. Yani eksi 4, eksi 2, 0, 2, 4, 6. Aradaki fark ne hep? 2, 2, 2, 2. O zaman burada bazı kaynaklarda özellikle ardışık çift sayılar için 2n'i kullanır. Ben n'den devam edeyim. Sen bil n, n artı 2, n artı 4 ya da n, n eksi 2, n eksi 4. Bu ne açıdan önemli? Bak şimdi n yerine 1 koyduğun zaman burada 1 olacak. Tamam. Dolayısıyla bunun formunu aslında biz şöyle yazacağız. 2n, 2n artı 2, 2n artı 4 diye gidecek. Ters tarafa da 2n eksi 2, 2n eksi 4 diye gidecek. Tamam. Dolayısıyla ardışık çift sayılar aradaki fark 2 oldu. Genel formu bunun 2n olacak. Dolayısıyla bunun genel formu 2n olduğu için tek çift sayıları anlatırken anlatmıştık. Aşağıdakinin formu da ne olacak o zaman? Genel formu 2n eksi 1 olmuş olacak. Fakat bunu da yine yazarken, hesap yaparken de bu şekilde yapabilirsin. Çok problem yaşamazsın, o yüzden söylüyorum. Genel formu da burada ne var? İkişer ikişer arttığını bileceksin. Tamam. İkişer ikişer arttığı için bunu da n, n artı 2, n artı 4 diye, n eksi 2, n eksi 4 diye yazabilirsin. Burada bir problem yok. Fakat buradaki temel sıkıntı şu. 2n eksi 1'in tek sayı formu olduğunu bil. Ona göre de arttırıp azaltmanı yapabilirsin. Yani 2n eksi 1, n yerine 1 koyduğunda 2 çarpı 1 2'den 1 geldi. Bunu 2 arttırıyorsun. 2 arttırdığın zaman 2n artı 1 oldu. Sonra 2n artı 3 oldu. 2 arttırdım bak. Burayı da 2 arttırdım. Azaltırken de 2n eksi 3, 2n eksi 5 diye yazabilirsin. Tamam mıyız? Soruları çözerken göreceksin ki biz x, x artı 2, x artı 4 dediğimiz zaman halledeceğiz. Zaten ortancayı öğrendikten sonra daha rahat yapacaksın. Yani ortadaki terimi bulacağız. Terim sayısına göre devam edeceğim. Göreceksin güzel İsabetli yerleri anlatacağız. 5'in katı olan ardışık sayıları yazarken bakın n bir tam sayı dediysek bunun 5'in katı yapmak için burayı 5 ile çarpacağız. 5n olacak. 0 koyduğunda 0, 5 koyduğunda 1 koyduğunda 5 oldu. Fakat buradaki hikaye birinci terim 5n ise ikinci terim 5n artı 5, bir sonraki terim 5n artı 10 olacak. Neden? Aradaki fark bu sefer 5, 5 artmış olacak. Bunu da yine söylüyorum. N'i 5'in katı kabul edersen n, n artı 5, n artı 10 diye yazabilirsin. Aynı şekilde azaltman da mümkün. Ne diyor bu adam? Şimdi bak mesela çift sayının genel formu 2n'di ya. Burada ardışık 3 tane pozitif çift tam sayının toplamı 54 demiş. Ben şimdi genel formundan 2n diyebilirim. Yani şöyle birinci sayıya 2n, bir sonraki sayıya 2n artı 2, ondan sonraki sayıya 2n artı 4 diyebilirim. Bunları toplayıp 6n artı 6 eşittir 54 diyebilirim. Karşıya attım 6n eşittir 48. N eşittir buradan 8 diyebilirim. N'i 8 bulduktan sonra en büyüğünü sormuş. Şuraya koydum 2 kere 8 ne yaptı? 16. En büyüğü bu. 16 artı 4'ten de en büyük sayıyı 20 olarak bulabilirim. Aynı zamanda bak aynı zamanda şöyle de yapabiliriz. Ben şimdi bu 3 tane sayı vardı. Ardışık çift sayının toplamı 54 ise birinci sayıya x, bir sonraki sayı x artı 2, bir sonraki sayı x artı 4 derim. Topladığım zaman burası 3x artı 6 olur. 3x artı 6 54 ise buradan 3x 54'ten yanındaki 6 karşı eksi geçer. 48'e eşit. X'i ben buradan 16 bulurum. Dolayısıyla en küçük sayı 16 ise 16, 18 ve 20'dir. Benim sayılarım toplamları 54 eder. Aynı şekilde çözebilirsin. Fakat genel formunu bil diye sana 2n, 2n eksi 1 diye anlattım. Ya da 2n artı 1 diye anlatabilirsin. Problem değil. Tamam. 2n artı 1 de çift sayı yapar. 2n eksi 1 de çift sayı yapar. Burada tek sayı yapar. Düzeltiyorum. Burada önemli olan şey şu. Burada sen genel formları bazen formüller içerisinde yazmaya çalışacaksın. Bazen de sorular içerisinde kullanacaksın. Devam ediyorum. Bir sonraki sayfaya geçelim. Panomu temizledim. 9, 9. Bir sonraki sayfa. Örnek. Okuyorum. A artı 5 ile 2A eksi 3 ardışık 2 tek sayı olduğuna göre A'nın alabileceği değerler toplamı. Süper. Burada o zaman ardışık 2 tek sayıysa şöyle yapalım. Şu birincisi büyük sayı olsun, ikincisi küçük sayı olsun. Yani A artı 5 ile 2A eksi 3'ün arasında ne olması lazım? 2 olması lazım. Dolayısıyla A artı 5'ten ben 2A artı 3'ü çıkartıyorum. Farkının olması lazım. 2. İkişer ikişer artar, ikişer ikişer azalır. Süper. Çift olsaydı o da. Tam sayı demiş olsaydı birer birer artıp birer birer azalacaktı. Dolayısıyla buradaki işlem A artı 5 eksi 2A artı 3 eşittir 2'ye döndü. Devam ediyorum. Eksi A artı 8 eşittir 2 oldu. Bunu karşıya attım. Eksi A eşittir 2 eksi 8 oldu. Eksi A eksi 6'ya eşit. A eşittir 6 çıktı. Tamam mıyız? Birincisi. Peki değerler toplamı demiş.
Birinci değerim 6. İkinci değerim için de şöyle yapacağım. İkinci değerim için de birinci sayıya küçük sayı diyeceğim. İkinci sayıya büyük sayı diyeceğim. Yalnız sarı görünmüyor. Ben maviyle çizeceğim. Fenerbahçeli değilim söyleyeyim. Yani burada da 2a eksi 3'ten eksi a artı 5'i çıkartacağım ve sonucu yine 2 bulacağım. İkişer ikişer artıp azaldığı için. Dolayısıyla işleme devam edersem 2a eksi 3 eksi a eksi 5 eşittir 2 çıkacak. Bakın eksi 3 eksi 5 karşıya attım. A eşittir 2. İkisi de eksiydi. İkisini topladım, artı olarak geçirdim. 8 a buradan ne çıktı? 10 çıktı. 10 ile 6'nın toplamı da 16 eder. Bana zaten alacağı değerlerin toplamını sordu. 1. İlk sayıyı büyük, ikinciyi küçük seçtim. Sonra ikincisini küçük, birincisini büyük seçtim. Çünkü burada iki durum söz konusu. Bana hangisinin büyük sayı olduğu verilmemiş. Yerine koyarsan bak 6 koyduğum zaman şurası 6, 5 daha 11, burası 9 çıkacak. 10 koyduğun zaman birinci sayı 15, ikinci sayı 17 çıkacak. Tamam, iki durum olabilir. İki durum söz konusudur diyeceğiz. Bize sayıların toplamını sormamış. Bize A'nın alabileceği değerler toplamını sormuş. O yüzden ben 16'yı eşitledim. Yani şuradan şöyle düşünmeyin. Bunların ikisinin toplamı 32 ediyor. E hocam bunların toplamı da 30 ediyor. Sen 16 işaret değil. Bana A'nın alacağı değerleri sormuş. Sana soru ne soruyor ona dikkat et. Geldim bir özellik yazmışız. Ardışık sayılarda dizinin terim sayısı bulunurken sondaki terimden ilk terimi çıkartırsın. Bunu artış miktarına bölersin, 1 eklersin. Hiçbir şey anlamadın. Gel bak örneği anlatayım sana. 33'ten başlamış 37, 41 kaçar kaçar artıyor. 4'er 4'er artıyor. Son terimim kaç? 97. Kaç terim vardır diyor. Sondaki terim 97. İlk terim 33. 97'den 33'ü çıkart. Artış miktarını buldun. 4. 1 ile topla. Sana terim sayısını verecek. 7'den 3 çıktı. 4. 9'dan 3 çıktı. 6. 64 bölü 4 artı 1. 64'ü 4'e böldüm. 16. 16 artı 1'den buradan sonucum ne geldi benim? 17. C seçeneği. Buldun. Görünce, yapınca, tatbik edince daha kolay. Son terim eksi ilk terim artı. Özür dilerim. Son terimden ilk terimi çıkart. Artış miktarına böl. Bir ekle terim sayısını bul. Neyi bulduk? Terim sayısı. Çok önemlidir. Birazdan işine yarayacak. Bak bir tane daha örnek verdim. Anla diye. Sırf sen anla diye. M bir toplam ifade eder. 8, 10, 12. Kaçar kaçar artmış? İkişer ikişer artmış. Artış miktarını buldun mu? Artış miktarı. Evet, artış miktarı 2. Süper. Neyi sormuş bana? Demiş ki toplamında her terim 5 artarsa. Yani bunu şöyle yap demiş. 13 artı 15 artı 17 artı nokta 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 88'e 5 ekledim 93. İstersen buradaki toplamı bul 5 arttır. İstersen şuradaki sayıların toplamını bul. Ben toplam hesaplamayı daha öğrenmedim. O zaman ben şöyle yaparım. Her bir terim 5 arttıysa Burası 5 artmış. İkinci terim 5 artmış. Ben o zaman terim sayısını bulursam 5 ile çarparım. Toplamın kaç değiştiğini bulurum. Tamam mıyız? Anlaşıldı mı? Yani her bir terim 8 ile 13 arasındaki fark 5. 10 ile 15 arasındaki fark 12 ile 17 arasındaki fark 88 ile 93 arasındaki fark 5. Her bir terimi 5 arttır demiş. O zaman terim sayısını buluyorum. Süper. Son terim 88. İlk terim 8. Artış miktarı 2 artı 1. Formülüm bu muydu? Evet. 80 bölü 2 40. 40 ile 1'i topladım. Demek ki bu dizide 41 tane terim var. Süper. 41 terimi buldum. Kaç arttırmıştım her terimi? 5. 41 ile de 5'i çarptım. 1 çarpı 5. 5. 2 kere 4. 20. 205. Var mı şıklarda? B seçeneğinde var. Kolay mı? Kolay. Evet kolay. Bu sorular kolay ama zor sorular için temel niteliğinde. Bak arkadaşım. Küçümseme. Her soru ve her detay senin için çok önemli. Ne diyoruz? Devam ki. Geldim. Şuraya tıkladım. Fokus pokus. Bir sonraki sayfa. Süper. Demiş ki bir özellik, iki özellik, bir soru. Süpersiniz. Önce şuradaki özelliğe bakalım. Sonlu ardışık pozitif tam sayıların toplamı T olsun. Bu işlemi bulurken sonlu ardışık serileri bulurken diyor ki terim sayısıyla neyi çarpacağım? Son terimle ilk terimin toplamının yarısını. Yani şu demek. 1'den n'e kadar olan sayılar, 1'den n'e kadar kaç tane sayı var? N tane sayı var. Doğru mu? N tane sayı var. O zaman bunu bulurken terim sayısı n. Doğru mu? Son terimle ilk terimi topladım. Bu da n artı 1 bölü 2. Buradaki 1'den n'e kadar olan sayıların toplamı budur. Şöyle anlatayım sana bak. 1'den 10'a kadar olanları anlatayım sana. 3, 4, 5. Hadi 6'ya kadar olanları anlatalım. Yok 10'a kadar gidelim. 7, 8, 9, 10. 1'den 10'a kadar olan sayıların toplamını bulmak istiyorsun. Bunu bulurken şöyle yap diyor. Kaç tane terim var? 10 tane. Birinci ile 10.'yu topladın. 10 artı 1, 11. Bunları çarp 2'ye böl. 10 çarpı 11, 110, 2'ye böldüm 55. Anlamadım. Şöyle yapıyoruz bak. Bunun ispatı da şudur. 1'den 10'a kadar yazdım. Bu sefer de 10'dan 1'e kadar yazıyorum geriye doğru. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Şimdi bunları alt alta topladığında 10 ile 1'in toplamı 11. 10 ile 1'in toplamı 11. Bak burada kaç tane 11 var? 10 tane. O zaman bunların toplamı 10 çarpı 11'di ama iki sefer saydım. 2'ye de böl. Yine 55 çıkacak. Tamam. Burada anlattığı şey bu. Terim sayısı çarpı son terim artı ilk terim bölü 2 sana o serideki toplamını verir. Birden başlamak zorunda değil, onu da söyleyeyim. Senin için önemli olan terim sayısı. Burada son terim artı ilk terim bölü 2 de aslında bak burada anlatıyor sana ardışık sayılarda toplam aslında nasıl bulunur?
Ortalama çarpı terim sayısıdır. Ortalama nedir? Toplam bölü terim sayısıdır. O da. Tamam mıyız? Toplam bölü terim sayısı da ortalamadır. Ortalamayla da terim sayısını çarptığında toplamı bulursun. Terim sayısı tek ise ortalama aynı zamanda dizinin de ortanca terimidir. Yani 5 tane sayının toplamı verilirse sana ardışık diyor ki bu ifadeyi 5'e bölersen sen tam ortadaki sayıyı bulursun. Terim sayısı çiftse ortalamayı bulmak için o zaman faraza söylüyorum 6 tane sayı verdi. 6 tane sayının toplamını bulmak için sen sana verilen toplamı 6'ya bölersen ortadaki o 2 tane sayının toplamının yarısını bulursun. Aritmetik ortalamasıdır o da. Ne dedik? Çok karıştı kafan. Gel sana birazcık yardımcı olsun Mustafa Hoca. Şöyle birazcık bir tık küçültürsem sanıyorum ki ben göreceğim. Görmedim. Şöyle kaydırmayı deneyeyim. Evet, kaydırdım. Bakın okuyorum size soruyu. Diyor ki soru. Ardışık 5 çift sayının toplamı 70. Şimdi şöyle diyelim. Birinci sayı, ikinci sayı, üçüncü sayı, dördüncü sayı, beşinci sayı. Bak 5 sayının ortasında bir sayı var mı? Var. Evet. İşte bu 70'i ben bu 5'e bölersem 14 çıkacaktır. Bu 14 üçüncü sayıdır. Tamam mıyız? Buradaki özellik biraz onu anlatmış. 14 ile de 5'i çarptığımda ortadaki sayıyla da 5'i çarptığımda terim sayısını 70'i toplam buluyorum. Bana neyi sormuş? En küçüğü. İkişer ikişer azalacak. 12, 10, 14, 16, 18. Topladığın zaman 70 etti. Ortasındaki sayı 14. En büyük sayı 18. En küçük sayı 10. A şıkkı. Tamam mıyız? Bunu anlatmış. Çiftler için de örnek vardır diye düşünüyorum. Ardışık 13 sayının tek sayının toplamı 65'tir. 13 tane sayı varsa 6 tane sayı, 6 sayı bir tarafta, 6 sayı diğer tarafta, bu 7. sayı tam ortadadır. Tamam mıyız? Bunu o zaman ben 65'i 13'e bölersem ki bu 5 çıkacaktır. Bu 5 7. sayımdır benim. Bana en büyüğünü sormuş. 5'e 6 çarpı 2 eklersem 12, 17 de benim neyim olacak? En büyük sayım olacak. Anlaştık mı? Tek sayı mı? Tek sayı. Aradaki fark 12 oldu. Anlaşıldı mı? Kolay mı? Neden 12 ekledin? 6 çarpı 2'den. Problem yok. Yaz tek tek istersen. Yani yazabilirsin. Buradaki 5, 6, 7, 8, 9 diye yaz. Şöyle yapalım. 6 yapalım. Bir de 6, 7 düzeltiyorum. 7, 8, 9 diye devam edip tek tek yazabilirsin. Şaka yaptım. Ben yazmayacağım. Sen istersen yaz. Tamam. Bu iki soruyu çözdüm. Bir sonraki sayfayla devam edeceğim. Önce şöyle yapacağım. Bir saniye müsaade. Evet.
Bir sonraki sayfa. Evet. Demiş ki bak toplamını sormuş. Buradaki ifadenin toplamını sormuş. Süper. Ne demiştik toplama? Bir önceki sayfada. Bak arkadaşım bir önceki sayfada. Terim sayısı çarpı ilk terim artı son terim bölü 2. İlk terim artı son terim bölü 2. Şimdi bak terim sayısını bulalım önce. Kaçar kaçar artmış? Üçer üçer artmış. Son terim ne? 28. Son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı 3 artı 1 bu terim sayısını verecek bana. Doğru mu? Terim sayısı kaç? 24 bölü 3. 8 1 daha 9. Toplam kaç tane terim var? Terim sayısı 9. O zaman yazıyorum 9 çarpı. İlk terim 4. Son terim 28. Doğru muyuz? Bölü 2. Bu neydi? Bu da toplamı verdi. 9 çarpı 28 4 daha 32 2'ye böldüm 16. 9 çarpı 16 144. Dedim. Tamam mıyız? Formülü tatbik ettik arkadaşım. Lütfen. Ne yaptım? Terim sayısı çarpı ilk terimle son terimin toplamının yarısını aldım. Buna da demiştik ki ortancayı. Evet. Geldim buraya. Güzel bir soru. Demiş ki burada bir iki şeyi düzeltelim. Şurası şöyle toplam olacak. Toplam eşittir. 1 çarpı 2, 2 çarpı 3, 3 çarpı 4, n çarpı n artı 1'e kadar gitmiş. Toplamında her bir terimin birinci çarpanı 2 artırılırsa toplam ne kadar değişir demiş. Şimdi arkadaşlar bakın burada ben ne yapıyorum? Burada birinci çarpımın yani toplamın ilk halini şuraya yazdım. Aşağıya alıyorum net görürsün. Bu neydi? 1 çarpı 2 idi. Birinci terimini 2 tane arttırırsam bu birinci terimi 3 çarpı 2 olacak. Bunun birinci terimini yani 2'yi 2 arttırırsam burası 4 çarpı 3 olacak. Burada 3'ü 2 arttırırsam burası 5 çarpı 4 olacak. Sonra devam ettim. N'i 2 arttırırsam burası ne olacak? N artı 2 çarpı n artı 1 olacak. Tamam mıyız? Tamam. Bakın arkadaşlar toplamın ne kadar arttığını soruyor. Bakın burada 2 çarpı 1 2, 3 çarpı 2 6 eşit. Ne kadar arttı birinci terimdeki artış? 4. Artı devam ediyorum. İkinci terimdeki artış 2 çarpı 3 6, 4 çarpı 3 12. Ne kadar arttı? 6. Dikkat et üçüncü terimde ne kadar arttı? 8. Peki en son geldiğinde buradaki işlemi yaparsan yani n artı 2 ile n artı 1'i çarparsan bundan da n çarpı n artı 2'yi değiştirirsen aslında buradaki artış da 2 çarpı n artı 1 kadar olmuştur. Tamam. 2 çarpı. Çünkü zaten n çarpı n artı 1 var ya orada da ne oldu? 2 çarpı n artı 1 kadar artış oldu. Benim artışım bu mu arkadaşım? Evet benim artışım bu. Şimdi saygıdeğer arkadaşlar dikkat edin. Şunu soruyor bize. Diyor ki bu sonuçta ilk hikayem bu, ikinci hikayem bu. Ben bu aradaki artışı bulmak istiyorum bunu. Çünkü aradaki farkı buldum. İlk toplamı hesaplamama gerek yok. Ben buradaki toplamı hesaplasam yeter. Buradaki toplam neydi? Yukarıdan yazıyorum. Terim sayısı Çarpı ilk terim artı son terim bölü 2. Şimdi buradaki terim sayısını bulmam lazım. Buradaki terim sayısı, birinci terim sayısı bak 1'den başlıyor. 2, renk değiştireyim kafan karışmasın. Şöyle kırmızıyla yazayım bak. Şurası 1, şurası 2, şurası 3. Kaça kadar gitmiş? N'e kadar gitmiş. O zaman buradaki terim sayısı n tane değil midir? Evet, n tanedir. O zaman ikinci toplamdaki terim sayısı da yine ne kadar olur? N tane olur. Burası anlaşıldı mı? Anlaşıldı. Sonra geldim hikayenin karıştığı kısma. İlk terim, bak ilk terimim ne benim? 4. Artı son terimim ne benim? Dağıtıyorum bak. 2n artı 2. Şimdi aranızda şöyle düşünen olabilir. Şuradaki çarpımla şunun arasındaki fark neden 2 çarpı n artı 1 oldu değil mi? Bak burası zaten n çarpı n artı 1'di. Burası da n artı 2. Önce n ile n artı 1'i çarpıyorum. O zaten burada vardı. Farkım ne benim? 2 çarpı n artı 1. Tamam mıyız? Son terim ne o zaman? 2n artı 2 dağıttım buraya. 2 ile bir de 2'yi çarptım. 2 ile 1'i çarptım. Bölü 2. Şimdi bu benim aradaki farkım. Tamam mı? Bu aradaki fark. Şimdi şuradaki işlemi bir yapayım ben. 4, 2 daha 6. Yukarısı 2n artı 6 yaptı. O zaman bu işlemin sonucu ne? N çarpı 2n artı 6 bölü 2. Şurada şöyle bir sadeleştirme yapıyorum bak ben. Dikkat et. Şu 2, şu 2, şu 2. Bu ifadeyi 2 ortak çarpan parantezine alırsam n artı 3 olur. Doğru mu? Doğru. Yani bu ifade aslında n çarpı 2 çarpı n artı 3 parantez içinde bölü 2'dir. Şıklardan düzeltiyorum. İkiler sadeleşti. N çarpı n artı 3. Şimdi burada aşağıdakilerden hangisi demiş, seçenekleri almadım. Ya n çarpı n artı 3'tür ya da bunu içeri dağıtırsın. N kare artı 3n'dir ikisi arasındaki fark. Tamam mıyız? Formülümüzü kullandık. Fakat daha makul ve mantıklı yerlerden gittik. Onu da söylemem lazım. Zor mu? Bence zor değil. Sen bunu kendin tıkır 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 çözeceksin arkadaşım. Tamam mı? Ben buna inanıyorum. Şimdi geldim son örneğime. Bu örnek de güzel bir örnek. Diyor ki ardışık 6 çift sayıdan en büyüğü, son örneğim değil galiba bu. Evet değil. Ardışık 6 çift sayıdan en büyüğüyle en küçüğünün farkının 2 katı baştan 3. sayı eşit. Şimdi arkadaşım bak yukarıda da yazdık. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane ardışık sayın varsa senin en küçüğüyle en büyüğünün arasındaki fark 2, 4, 6, 8, 10'dur. Tamam mı? En küçükle en büyük arasındaki fark 5 çarpı 2'den 10'dur. 10'muş. Farkın 2 katı neymiş? 3. sayı eşitmiş. 1, 2, 3. O zaman fark 10 ise 2 katı nedir? 3. sayım benim 20'dir. Süper. Anladın mı? Yani şunları şöyle yazmadım. Bak x, x artı 2, x artı, hiç buna gerek yok. Çünkü birinci sayı ile 6. sayı arasında 5 sayı var. 5 çarpı 2'den fark 10'dur. Tamam mıyız? Farkın 2 katı 23. sayıyı yazdım. Sonra bana neyi sormuş? En büyüğü sormuş. 22, 24, 26. İkişer ikişer artırdım. Kolay bir soru. Pratik bir yöntemle çözdük ve devam ediyorum bir sonraki sayfaya. Orada iki tane daha sorumun olması lazım.
Geldik buradaki yakışıklı iki sorumuza. Ne diyor buradaki soru? Bir tane özellik vermiş. Özellik bize demiş ki arkadaşım eğer demiş çift doğal sayı varsa n tane ardışık pozitif tam sayının toplamı, doğal sayılarını düzeltiyorum. Ortadaki iki sayının aritmetik ortalaması ile terim sayısının çarpımına eşittir. Mesela 6 tane sayım varsa demiş. Ortasında bunun 3. ile 4.'yü toplarsın, yarısını alır, 6 ile çarpar toplamını bulursun. 8 tane varsa 4. ile 5.'nin yarısını alır, 8 ile çarpar bulursun. Sonra da bize bir sayı dizisi verilmiş. Bu sayı dizisinde A ile B var. Şurada A, B var. Şurada C, D var. A artı B eksi C'nin toplamını sormuş bize. Süper bir soru. Fakat burada bir maraz var. Nedir buradaki maraz? Maraz gelmiş sonunda bize demiş ki bu terimin toplamı 563 çarpı 7'dir. Arkadaşım 7, bunlar hep çiftti. 8, 6. O zaman burada şöyle bir şey var. 563 bölü 2 çarpı 14 var aslında burada. Şurada 2'yi 2'ye bölmüş 1, 14'ü 2'ye bölmüş 7. Süper. O zaman ben neyi buldum? Terim sayısını buldum. Kaçtı terim sayısı? Terim sayım aslında benim 14'tü. Süper. 14 ise 7 bir tarafta var. 7 bir tarafta var. 7. ile 8. terimimin toplamı da benim neymiş? 563'müş. Bunu da buldum. Nereden buldum bunu? İlk bana verdiği 563'ten. Şuradaki 563 nedir? 7. terimle 8. terimin toplamıdır. Çünkü ben terim sayısını 14'e buldum. 7 benim formuma uymuyordu. Onu yukarıda anlattım. Şimdi toplamları 563 olan sayılar şu ortadaki sayılardır. Hangi sayılar? 281 artı 283 eşittir 563'tür. O zaman bu 7. sayı, bu da 8. sayı. Tamam mıyız? Eller yukarı, geldik buraya. Bundan sonra kaç tane sayı var arkadaşım? Burada 6 tane sayı var. 6 çarpı 2 12. O zaman ben şu 281'den 12'yi çıkartırsam 1'den 2 çıktı. 9, 7'den 1 çıktı. 6, 269 olarak bulurum buradaki sayıyı. Süper. Birincisi 269, ikincisi 270'tir. Burada 282, 8. Ah düzeltiyorum, 2 ile çarptım. 2 ile çarptım. Bunlar çift ya da tek diye belirtmiş mi? Belirtmemiş. Doğal sayı diye belirtmiş. Dolayısıyla 6 çarpı 1'den buradan sadece ben şunu siliyorum. Bu yanlış. 281'den 6 tane olduğu için 6'yı çıkartacağım. 275 olarak sayımı bulacağım. Birinci sayım A. Birinci sayım A 275. İkincisi nedir? 276. 8. sayım benim kaçtı? 282. Süper. 282'den ben nereye gideceğim? C'ye gideceğim. D'ye gitmek istesem 6 ekleyecektim. C'ye gitmek istediğim için buraya 5 ekliyorum. Çünkü ondan 5 sonraki terim. Bu da ne yaptı? 287 yaptı. Bana ne sormuştu? A ile B'yi topla. C'yi yani 287'yi buradan çıkart demişti. Şimdi burada çok kolay bir yöntem yapacağım. Bu ikisini elbette toplamayacağım. Şu 276 ile 287 arasında buradan 4, 7 daha 11 fark var. Dolayısıyla 275'e ben 275'ten 11 çıkartarak 264 olarak sorumun cevabını bulmuş olacağım. Sorumun cevabı ne? 264. En başta anlatırken neyden bahsetmiştik? Bu işlem yeteneğinden bahsederken bunu anlatmıştım. Ne demiştim? Bu şekilde eksi artıları birbirine yakın sayılardan çıkartarak yapabilirsin. Hiç bu ikisini toplamana gerek kalmadı. Şurada bir çift sayı diye düşündük. Çift sayı tek sayı dememiş. Doğal sayıydı. Orada bir hatamız oldu. Affola. Sonra düzelttik. Devam ettik. Geldim buraya. Evet. Son sorum bu. Benden görünüyor mu arkadaşım? Evet görünüyor. 30 yapraklı bir defterin sayfaları birden başlayıp 60'a kadar numaralandırmış. Yaprakları, sayfaları değil. 30 yaprak 60 sayfa. 30 yaprak 60 sayfa. Doğru söyledim. Ard arda gelen iki yaprak yırtıldığında kalan yaprakların numaraları toplamı 1728 oluyor. Şimdi arkadaşım bak birden 2 nokta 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 60'a kadar numaralandırdı. Birden 60'a kadar olan sayıların toplamı terim sayısı 60'tır. Tamam. İlk terim 60, son terim 60, ilk terim 1 bölü 2'den buradan hesaplarsam şu 2'de 2 1, şurası 30. 30 çarpı 61'den 1830 gelir. Buradaki sayfalar tam olsaydı numaraları 1830 olacaktı. 1'den 60'a kadar olan sayıların toplamını buldum. Terim sayısı çarpı son terim artı ilk terim bölü 2'den 1830 buldum. Bende ne var? 1728 var. Bunları çıkartırım. 0'dan 8 çıktı. 2. 2'den 2 çıktı. 0, 102. Demek ki yırttığım sayfaların toplamı 102'ymiş. Kaç tane sayfa yırtmışım? Bak çok dikkat et. Kaç tane sayfa yırtmışım diyorum. Burada soru sana 2 yaprak demiş. 2 yaprak 4 sayfa yapar. Tamam. O zaman ben 4 tane sayfa yırttıysam buradan bunlar 4 tane ardışık sayıdır. Yani bunlar şöyledir. X, x artı 1, x artı 2, x artı 3'tür. Bunları toplarsam 4x artı 6 eşittir 102 yapar. Bunların çünkü numaraları toplamı 102'dir. 4x eşittir 6 karşıya eksi geçerse 96'ya eşit olur. X de buradan 96'yı 4'e böldüğümüzde 24 çıkar. Yani ben hangi numaraları yırtmışım? 24'ü yırtmışım, 25'i yırtmışım, 26'yı ve 27'yi yırtmışım. En küçüğünü sormuş. O da 24 numaradır. Şık yokmuş zaten burada. En küçük numaram kaç? 24 oldu. Güzel sorular çözdük. Özellikle son seride çözdüğümüz bu T ile ilgili değişim sorusu, buradaki N ile ilgili verilen formül sorusu ve bu kitap sorusu oldukça güzeldi. Zaman ayırıp dinlediğin için öncelikle teşekkür ediyorum. Burada temel kavramları noktalıyorum. Tek sayı, çift sayı, işaret belirleme ve bu ardışık sayılarla ilgili hem çıkmış soru hem de nitelikli soru çözümü yapacağım. Yarın gün içerisinde üslü sayılarla ilgili bir video yükleyeceğim. Şimdi şöyle bir sıkıntımız var, onu da sana söyleyeyim arkadaşım. Sonunda söylüyorum. Keşke başında söyleseydim.
Ya internetle ilgili ciddi bir sıkıntımız var. Şu an yüklenmekte olan 2-3 tane videonuz var. Fakat işte bunlar ne sürede çıkar, hangi zaman aralığında çıkar ben onu bilemiyorum. Benim anlattığım, yüklediğim soru çözüm videoları da aslında geç çıkıyor. Ben erken yüklüyorum, onlar biraz beni askıda bırakıyor. Dolayısıyla bununla ilgili biraz anlayışınıza sığınıyorum. Benden kaynaklanmıyor. Lütfen bu arada vakit kaybı diye düşünme. Bu araya geldin işte kaybettim çok az kaldı diye düşünme. Her detay önemli. Burada çok önemli sorular çözmeye çalışıyoruz. Çok ciddi detayları belirtmeye çalışıyoruz. Sona geldin, tekrar yapmak için uygun bir yerdesin. Kendine iyi bak. Bizim için kıymetlisin. Sen kendini önemsediğin sürece başarılı olabilirsin. Ve biz başaracağına inanıyoruz. Yolun açık olsun. Kolay gelsin arkadaşım.